Şunu söylemeden buradan göç etmek istemiyorum. Ben sana harbiden tutuldum be. Ben aşık oldum kız.
I'm married.
Şad olup gülmedim de
And he's my son.
eller içinde. Benim gülüm soldu güller içinde. Bir bahtı karayım oy oy kullar içinde. Gitti benim nazlı
I'm sorry.
yarim gelmedi. Bir bahtı karayım oy oy kullar içinde. Gitti benim nazlı yarim gelmedi.
Değmen benim gamlı
Tezcan! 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 Tezcan!
Vuruldum lan.
Tezcan! Tezcan! Merak etme. Kurtaracağız seni. Tezcan sakin ol. Kurtaracağız seni. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Sakin ol. Tezcan!
Bahattin. Harbiden sevdim mi birader?
Biliyorum koçum. Biliyorum.
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım.
Bir şeyler yap Recep. Ne yapacağız?
Ha buraya bastır.
Ee, Recep abi, yaraya bastırmayalım mı birader?
Kardeş, konuşup yorma kendini. Öldü mü lan?
Lan salak salak konuşacağına gel. Yardım et. Salak!
Komutanım, yarayı aç da bir bakalım.
Tamam. Sakin ol Tezcan. Sakin ol.
Ayrıldım, ayrıldım.